Merhaba sevgili bayanlar. Ee, ben bugün size bir hırka gördüm internette. Kesinlikle anlatımını bulamadım Türkçe bir şekilde. Yalnız resimli anlatım şeklinde birkaç tane fotoğrafı vardı. Ama sayısı, işte nerede kesilecek, nerede kol koyulacak, o tür şeylerden bahsetmiyordu. Şu hırka gördüğünüz gibi erkeğe de kıza da çok rahatlıkla olabilecek bir model. Ama anlatımı yok. Ben bunu örnek üzerinden resimlere de bakarak sayısını kurup çıkarttım. Şu anda kaç yaş olacağını bilmiyorum. Hep beraber bunu yapacağız. Ama muhtemelen iki yaş gibi olacak gibi geliyor bana. Çünkü ben birkaç sıra ördüm. E, lastik ayrılacak kısmı, yani şu alt kısmı, lastik kısmına kadar birazcık öreceğiz beraber. E, ben ördükten sonra tabii ki tekrar video çekeceğim. Çünkü lastik kısmından sonra bazı yerlerinde kesimler var. Bel kısmına oturtabilecek yerlerde onu anlatacağım size. E, oraya kadar şimdi ben örneğin nasıl kurulacağını ve nasıl yapılacağını anlatayım size. Ben bunun için Ee, çok önceden almış olduğum Kartopu'nun Ma- Ma- Malange Wool, nasıl okunuyor bilmiyorum ama yün ipi. Ee, üzerinde beş numara sanırım tığ, altı yedi numarada şiş yazıyor. Fakat benim şişim dört numara. E, çünkü ip inceliyor gördüğünüz gibi. Demek ki altı numarayla da örülmeye müsait bir ip. Kurulumunu şu şekilde anlatayım size. Toplamda yüz elli iki ilmek. Bütün örülüyor. Dikiş yok. yüz elli iki ilmek şeklinde. Kurulumuna gelince başta iki tane düz. Sonra iki tane ters. Çok pardon, iki tane ters. Sonra sekiz düz, iki ters. Bu ilk baştaki kuracağımız şu örnekli burgulu saç örgüsünün olacağı kısım. Sonra bu iki tersten sonra dört düz, iki ters, dört düz, iki ters, dört düz, iki ters, bir, iki, üç, dört düz. bir, iki, üç, dört tane düzümüz olacak arada. Sonra bu arayı da yaptıktan sonra, örneğimizden sonra iki ters, sekiz düz, iki ters. Tekrar arada bir saç örgüsü yapıyoruz. Bu şekilde ikinci saç örgümüzü yaptık. Sonra tekrar şu yirmi iki ilmeği yapıyoruz.
on dört ilmek. Ee, burası da sekiz, on, on iki ilmek. Tekrar yirmi iki ilmek kuruyoruz. Sonra tekrar on iki ilmek. Gördüğünüz gibi kaç tane saç örgüsü olacak? Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş tane saç örgüsü olacak. Yani birinci saç örgümüz, ikinci saç örgüsü, üçüncü saç örgüsü, tekrar yirmi iki ilmek, tekrar on iki ilmek, dördüncü saç örgümüz, tekrar yirmi iki ilmek ve beşinci saç örgümüz ise on dört ilmek olan iki düz, iki ters, sekiz düz, iki ters şeklinde. Bu da beşinci saç örgüsü. Yani toplamda yüz elli iki ilmek olarak kuruyorsunuz. Şimdi ilk başta örneği kurduktan sonra örneği arkada yapıyorsunuz. Tabi arkada yaptığınız zaman benim ters dediklerimi düz, düz dediklerimi ters kuracaksınız. Önde kurmuyoruz. Kurulum arkada, yani şu şekilde yapıyorsunuz. Mesela ben iki düz demişim ya ilk başta. iki ters, iki düz yerine iki düz. iki düz yerine iki ters, iki ters yerine iki düz. Arkada kurarken şu şekilde söyleyeyim. Arkada kurduğunuz zaman örneği düzleri ters, tersleri düz yapacaksınız. Bu önden görüntüsünü anlattım ben size. Önden görünüşü bu şekilde. Yani iki düz, iki ters, sekiz düz, iki ters, dört düz, iki ters, dört düz, iki ters, dört düz. Gördüğünüz gibi önden bu şekilde görünecek şekilde kuruyorsunuz örneği. Aynen bu şekilde. Arkadan örneği kurduğunuz zaman ilk bükmeyi yapıyorsunuz. sekiz ilmek arasında. Bükmeyi nasıl yapıyoruz? Onu göstereyim ben size.
İki düzümüzü örelim. İki tersimizi örelim. Üç tane ilmeğin üzerinden bir ilmek çevireceğiz. Yani ben bu şekilde çeviriyorum. Siz nasıl çevirirseniz o şekilde çevirebilirsiniz. Ben sağa çevirmeleri bu şekilde yapıyorum. Sola çevirmeleri de bir tane örmeden alıp üç tanesini örüp diğerini tek ilmeği bu üç ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bükmeleri bu şekilde yapıyoruz. Bükmeleri kaç sırada bir yapıyorsunuz? Bükmeleri üç sırada bir yapıyorsunuz. Bunu şimdi büktük ilk sıramız. Bunu saymıyorsunuz. Arkadan bir tane örüyorsunuz, bir sıra örüyorsunuz. Önden bir sıra örüyorsunuz. Arkadan bir sıra örüyorsunuz. Tekrar öne geldiğiniz zaman büküyorsunuz. üç sırada bir. Bu hırka için benim şimdilik anlatacağım bu kadar. Kaç bükme yaparak hırkayı yapıyormuşuz onu da söyleyeyim size. bir, iki, üç, dört. dört kere bükerek lastik kısmını yapmış gördüğünüz gibi. dört tane bükmüş. Ama bu bükmeden sonra bir kesim oluyordu sanırım. Ben sadece e, akşam bir ayrıntısına baktım. İşte resimlere saydım. Sanırım dört bükmeden sonra göründüğü gibi. Ama dört bükmeden sonra sanırım birkaç sıra örüyoruz düz bir şekilde. Ondan sonra şu köşede görülen ilk kesmemizi yapıyoruz. Şunu kapatalım. Şurada bir tane kopyala çıktı, pardon. Şurada gördüğünüz gibi bir tane kesme var. Ve bu burgunun diğer tarafında da bir tane kesme var. Yanlara ayıracağınız kısımlarda sadece kesiliyor. Onu beraber yapacağız. Benim şimdilik bununla ilgili anlatacağım bu kadar. E, lastik kısmını bitirdiğim zaman size bununla ilgili yapmanız gerekenleri ve nereye kadar öreceğimizi, nerede kesim yapacağımızı e, anlatacağım. Tamamen dikişsiz, kolları sonradan örüp takıyorsunuz. Kolu da dikişsiz yapıyorsunuz. Sanırım buna e, reglan kol deniliyordu. O şekilde yapılıyor. E, çok basit ama görüntü olarak çok güzel. Belden oturtmalı olduğu için illa bunu erkeğe yapacaksınız diye bir kal yok. Ben bunu erkeğe yapıyorum. Herhangi bir renkle ve düğme aksesuarını daha böyle e, süslü püslü alarak bunu kıza da yapabilirsiniz. Örnek buna da müsait. E, şimdilik hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum. Güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.